Kap kacakların, kazanların yere sıfır olmaması gerekiyor. Görünür bir yerde asılı olması gerekiyor. Günlük üretimde kullandığımız baharatlar kapalı olması gerekiyor. Aksaray Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak halkın daha güvenli, sağlıklı beslenebilmesi için gıda denetimlerimiz devam ediyor. Bu denetimler esnasında fiyat etiket kontrolü, hijyen kontrolü, ruhsat kontrolü gibi denetimlerimiz başlamıştır. Arkadaşlar, son kullanma tarihine bakalım. Ürünler yere temaslı değil, güzel, elinize sağlık. Yapılan kontrolde iş yeri açma ruhsatı tarafımızca görülmüştür. Gıda Tarım İl Müdürlüğü'nden işletme kayıt belgesi de görülmüştür.
Genel hijyenimizde bir sıkıntı yok. Sadece çalışanlarımızın kıyafetleri için ayrı bir dolaplarının olması gerekiyor.
Çöplerin ağzı kapalı olacak. Günlük kullandığımız ürünlerin ağzı kapalı olacak. Raf sistemi olması güzel ama kap kacakların, kazanların yere sıfır olmaması gerekiyor. Aynı buradaki gibi raflara koyalım. Buna dikkat edelim. Bunun hakkında da bir tespit tutanağı tanzim edeceğiz. Yangın tüpleri güncel olması gerekiyor. Bunların her yıl periyodik muayenesi var. Bunlara dikkat edelim. Görülen eksiklikler üzerine tutanak tanzim ettik. Tekrar denetime geleceğiz. Bu konulara dikkat edelim. İlginiz için teşekkür ederiz. Hayırlı işler.